Çocuklar, neredesiniz? Bakın size 3 tane çikolatalı gofret getirdim. Aa, çocukların sesi hiç çıkmıyor. Ben çikolata getirdim demiştim. Nereye saklandılar acaba? Ay, ben iyisi ben bu çikolataları oturayım kendim yiyeyim. Zaten çikolatayı da çok severim. Ama yok yok, İçim hiç rahat etmez benim. Ben en iyisi bir arayayım onları. Bakalım neredeler? Evet. Çocuklar neredesiniz? Size çikolata getirmiştim ama bulamıyorum. Aa, hiçbir yerde yoklar galiba. Bütün evin kapıları da kapalı. Nerede bu çocuklar? Nereye saklandınız? Duru, Yalçınalp. Kim? Aa, burada yoklar. Duru, Yalçınalp. Neredesiniz? Sizi göremiyorum. Bakayım buradalar mı? Duru, Yalçınalp. Neredesiniz ya? Aa, evet biliyorum nerede olduğunuzu. İşte buradasınız. Aa, buraya saklanamazlar ki zaten. İşte buradasınız. Aa, burada da yok. Ben tamam buldum. Çocuklar, burada mısınız? Aa, burada da yoklar. Duru, Yalçınalp. Duru, Yalçınalp, nereye saklandınız? Size çikolata getirmiştim. Ay, bulamıyorum çocukları. Nerede bunlar ya? Dur bakayım birazcık da şuraya. Çocuklar. Duru, Yalçınalp, neredesiniz? Nereye saklandınız ya siz? Yatağın altına saklandınız kesin. Aa, Duru, Yalçınalp yine yok. Yatağın altında yoklar. Tamam, hatırladım. Duru, Yalçınalp, burada mısınız? Ya burada da yoklar. Çocuklar, nereye saklandınız? Bulamıyorum sizi ya. Ah size gidi yaramaz çocuklar sizi. Beni aratıyorsunuz. Ben size ne güzel sürpriz yapacaktım. Burada mısınız? Yoklar. Burada mısınız?
Yine yoklar. Allah Allah. Duru, Yalçınalp, burada mısınız? Yok, burada da yoklar. Yalçınalp ve Duru yok. Bu çikolatalar benim olacak galiba en sonunda. Yalçınalp, Duru, nereye saklandınız? Sizi bulacağım şimdi. Bakıyorum, bakıyorum. Ya göremiyorum ya. Hiçbir yerde yoklar ya. Nereye gitti bu çocuklar? Hem benden çikolata istiyorlar hem de yoklar. Of! Çok yoruldum, araya araya bulamıyorum artık. Duru, Yalçınalp. Ah, aklıma bir fikir geldi. Bence kesin koltuğun arkasına saklandılar. Bakayım. Burada mısınız? Aa, koltuğun arkasında da yoklar. Dur dur, kesin kapının arkasına saklandınız. Şimdi bulacağım sizi. Hop. Burada mısınız? Burada da yoklar. Duru, Yalçınalp. Nereye saklandınız? Bulamıyorum sizi. Oyuncakları da dağıtmışsınız. Bu ne dağınıklık böyle? Yaramazlık yapıyorsunuz. Oyuncakları da dağıtıyorsunuz. Benden çikolata istiyorsunuz. Ama yoksunuz. Neredesiniz? Burada olabilir mi acaba? Bakayım. Hop. Yok burada. Duru, Yalçınalp. Ya bu çocuklar nerede? Aa, bulamıyorum. Duru, Yalçınalp. Neredesiniz çocuklar? Hala bu çikolataları hak edemediniz. Neredesiniz ya? Sizi çok merak ediyorum ben. Nereye saklandınız ya? Bulamıyorum sizi çocuklar. Beni hep kandırıyorsunuz ha. Saklanıyorsunuz, saklanıyorsunuz. Ben de sizi bulamıyorum. Neredesiniz? Ama bu sefer bulacağım sizi. Şimdi geliyorum. Ben buldum. Kesin balkona saklandınız değil mi? Şimdi sizi bulacağım. Duru, Yalçınalp. Neredesiniz? Aa, balkonda yoklar. Nereye saklandınız ya? Of, çok yoruldum sizi aramaktan. Hep beni kandırıyorsunuz. Duru, Yalçınalp. Nereye saklandınız çocuklar? Yine buraya bakacağım. Bakayım buradalar mı? Duru, Yalçınalp. Beni kandıramazsınız. Ben sizi şimdi bulacağım. Yine yoksunuz. Ay, ayağıma da limon yapıştı. Limon çık.
Çıktı. Ya Hello Kitty, sen Duru'yla Yalçınalp'in nereye saklandığını biliyor musun? Çabuk söyle bakayım bana. Bilmiyor musun? Görmedin mi onları? Ya ama ben çok yoruldum aramaktan. İstersen birlikte arayalım, olur mu? Hadi gel birlikte arayalım. Duru, Yalçınalp, nereye saklandınız bakayım siz? Anneniz sizi bulamamış. Hadi gelin, ben sizi arıyorum. Kesin benim sesimi duyunca çıkarsınız. Hadi bakalım. Neredesiniz? Çıkın bakalım çocuklar ortaya. Evet. Aa, Hello Kitty, ne oldu? Aklına bir fikir mi geldi yoksa? Hello Kitty, çok yoruldum. Bulamıyorum Duru'yla Yalçınalp'i. Hadi artık bana yardım et lütfen. Işığı kapatalım. Hadi bakalım Hello Kitty, gel. Bana yardım et. Evet, Hello Kitty Duru'yla Yalçınalp'i arıyor şimdi. Hello Kitty, acaba burada olabilirler mi? Hadi gel bakalım. Tamam tamam. Hadi gel birlikte bakalım. Ben de merak ediyorum. Yaramaz çocuklar acaba nereye saklandılar? Hı. Hadi bakalım. Hop. Açıyorum kapıyı. Aa, burada yoklar bunlar. Neredeler acaba? Dur, şu ışığı da açtık. Hello Kitty ya. Saklanıyorlar. Bir türlü bulamıyoruz. Nerede ki bunlar acaba? Allah Allah. Evet evet. Hello Kitty, bir şey söyleyeyim mi? Kesin var ya, bu dolabın içindeler. Sen ne düşünüyorsun? Evet, bence de dolabın içine saklanmışlardır. Tamam, hadi gel açalım bakalım, tamam mı Hello Kitty? Hı, aç bakalım Hello Kitty. Hop. Aa, Hello Kitty burada da yoklar ama. Neredeler ki bunlar? Ben biliyorum galiba, kesin buraya saklandılar. Açalım bakalım. Hop. Aa, Yalçınalp'i bulduk Hello Kitty. Yalçınalp, sen buraya mı saklandın? Bak Hello Kitty seni buldu. Evet Yalçınalp, şimdi Duru'yu bulmam lazım, tamam mı? Evet ama sakın nereye saklandığını söyleme. Yalçınalp düştü. Yalçınalp, sepeti kaldır hemen bakalım. Kaldır bakalım sepeti. Kirli çamaşırları içine koyalım. Evet. Şimdi sıra Duru'yu bulmakta. Kapağını da kapatalım Yalçınalp sepeti. Nerede? Aa, Duru da buraya saklanmış. Hello Kitty bakar mısın ya? Yalçınalp ya. Bak Hello Kitty Duru ile seni buldu şimdi.
Anne bir de ben sürpriz getirmedin mi?
Bu sefer sürpriz getirmedim.
Ya.
Sürprizlerin hepsini Hello Kitty yedi biliyor musunuz? Sizi çok aramaktan yorulmuş. Hello Kitty dedi ki benim canım çok çikolata çekiyor. Ben dedi hepsini yiyeceğim. Yalçınalp'le Duru'ya bırakmayacağım dedi. Değil mi Hello Kitty? Çabuk itiraf et bakalım.
Sana vermem hareketi.
Evet evet ben yedim Yalçınalp. Bütün çikolataları ben yedim. Hayır şaka yaptım. Çikolatalarınız mutfakta. Hadi gidip alalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Koşun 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 koşun. Koşun koşun koşun. Hadi bakalım koşalım koşalım.
Hareketi.
Aa, nerede bu çikolatalar? Burada da yok.
Yoksa sen mi yedin hareketi?
Aa çocuklar burada. İşte buradaymış.
Bu sefer yiyecek miyiz acaba?
Yalçınalp. İşte çikolatalar burada. Hadi bakalım. Çikolatayı isteyen zıplasın. Zıplasın. Çikolata isteyen zıplasın. Nereye gelelim? Geldim. Hı.
Hello Kitty bir iki üç yapmış o. Jelibon bu yapmış.
Aa, Hello Kitty 1, 2, 3 yapmış. Bir de baktık ki burada tabakta jelibonlar var. Demek ki Hello Kitty size sürpriz yapmış.
Anne.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın lütfen.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.